Bunu nereden buldun Tuna Alpan? Bunun cezası çok ağır biliyor musun? Senin cezansa baki. Bir ana için evladıyla sınanmaktan daha beteri yok.
Kuzey'i rahat bırakacaksın. Kartal Yıldız'la onu buradan gönderecek. Gıkını bile çıkarmayacaksın.
En büyük kozunuz bu, öyle mi?
Kuzey'i benden alamayacaksın.
Almak isteyen kim? Eğer Kuzey'i almak istesem Alpanların üç tane kıytırık adamı mı engel olacak bana?
Neden buradasın o zaman?
Torunumu ziyarete geldim. Bir de senin ne yapacağını görmeye. Ama gördüm ki hemen büyük görümcenin etekleri altına saklanmışsın. Sen de maşallah hemen kabullenmişsin. Ne kadar da seviyormuşsun gelinini. Benimle çatışacaksan benim dengim olmalısın Tuna Alpan. Sır en güçlü bilgidir, doğru. Ama bu sır değil. Sen bulabilmişsin. Demek ki ben saklamamışım. Sır var ya, sır sizin ikinizin sakladığı. Bu nasıl açığa çıkmış? Tuna'nın eline nasıl geçmiş öğren. Sorumlusunu bulunca da alnının ortasından çivile.
Kuzey. Oğlum.
Siz nereden çıktınız ya? E, dedem de buradaydı, bekleyecekti, yemeğe gidecektik.
Karşılaştık. Ee, acil işi çıktı gitti. O yüzden yemekler bizden. Olmaz mı?
Olur da niye hepiniz aynı gün geldiniz onu anlamadım.
Oğlum soru sorma. Yemek buldun ye, dayak buldun kaç. Hadi.
Hay arkadaş, biz niye bu kadar kıymete bindik ya?
Aa bebeğim, sen her zaman kıymetlisin. O nasıl bir laf?
Neyse, bir şeyler dönüyor ama yakında anlarım nasıl olsa.
Hadi.
Açsınlar sen.
Yürü.
Gel bakalım.
Ne yiyelim?
İçeride mi?
İçeride abi. Azize! Azize!
Müsaade eder misiniz?
Beyefendi durun, ne yapıyorsunuz? Personel dışı yasak. Beyefendi.
Yaman.
Nasıl ya? Kaçmış mı?
Hayda, bu nasıl iş ya? Kuyruğunu koparan kaçmış.
Kamera görüntülerini kontrol et, Azize'yi bulmaya çalış. Tek mi kaçmış, biri mi yardım etmiş? Ha bir de Okan komiseri bul. O da bugün buradaymış. Ne iş varmış burada? Biz de daha sağlam izin peşine gidelim.
Benden Okan komiserin evini yurdunu bulmamı isteyeceksin değil mi? Bulurum. Ama biraz sürer.
Bakarsın ayrılan yollar kesişir.
Leyla Hanım ne oldu, ne var?
Çok korkunç şeyler olacak.
Ne?
Evinizde kara bulutlar dolanıyor.
Aynur yenge triliçe yapmışsın.
Ha deme.
Olacak evet.
Leyla Hanım sen şunu bir daha bir ısıt.
Ne yapıyorsunuz?
Yengesinin yakışıklısı gelmiş. Gel bakayım sen şöyle gel. Gel yavrum sen böyle. Ha, sen yapıver onu Leyla Hanımcığım. Geç şöyle otur benim yakışıklım. Geç otur bakayım.
Kime döktünüz?
Eve döktük, bütün odalara döktük.
Eve.
Odanın anahtarları bunlarda. Geç yavrum sen geç. Hah canım benim. Ah Allah'ım babacığından esirgediğin ömrü sana versin ya Rabbi. Geç şöyle bakayım. Yengesinin yakışıklısı gelsin bakalım otursun şuraya.
Bana dökmeyeceğiz herhalde değil mi?
Otur halacığım otur. Korkma, bir şey olmayacak. Otur.
Yengesinin yakışıklısı. Allah maşallah.
Hah, el kafanı.
Bir dakika.
Bir şey olmayacak çocuğum. Bak, bak oraya, oraya bak. Gel böyle şiş.
Aman yarabbim o ne kalabalık.
Leyla Hanım o ne?
Çok kalabalık. Çok korkunç şeyler olacak.
Ne diyorsun?
Hala.
Bakar mısınız? Bakar, üç kişiye bakar mısınız?
Bir baksana.
Üç kişi.
Ay, akraba mı bunlar?
Akraba akreptir zaten. Gül şuna bak Allah'ını seversen. Geçen gün bahsettiğim adam değil mi? Kara gözlü.
Tabanca mı?
Tabanca beline tak.
Ne oldu?
Aşağıda acil bir durum var.
Tamam. Abime bir şey söyleme. Bir de onunla uğraşmayalım. Doktoru ararsan.
Alo. Doktor, acil bir durum var. Tamam. Hala, doktor geliyor.
Tamam, garaj kapısından sokarsın içeri. Kimse görmesin. Yıldız babasına haber uçurmaya meyilli bu ara.
Seni merak ettim.
Kız seni bir sevdiğin mi var?
Ay yok, o nereden çıktı?
Sırt harmandan çıktı. Bana bak. Alpan kadını çekicidir. İşe başlamadan besmele çeker, kendini naza çeker. Altını gümüşü kendine çeker.
Bir de durmadan dert çeker galiba.
Lafını kesme, saçını çeker. Evlenmeden önce abisinden çeker, evlendikten sonra kaynanasından çeker. Namusuna göz koyana silah çeker, silah. Heh. Ama en çok da...
Vallahi sardı ha. Yani heyecanla bekliyorum sonunu.
Kız dur bitireceğim. En çok da kıymetinin bilineceği o günü iple çeker.
O bilir benim kıymetimi.
İşte bu. Var yani biri değil mi? Kız kim bu? Evlerden de çıkmıyorsun.
Yenge.
Ne yengesi? Bana bak. Bu eve münasip birine sevdalan. Milletin el bebek gül bebek yetiştirdiği çocuğun kanına girme. Ha. Şş, anladın mı? Sen burada böyle kıyamazsın ona. Baban ümüğünü sıkar, çöpe atar, kediler gözünü eşeler.
Ay deme öyle, Allah korusun.
Ha işte dedim. Bu kahve de köpüksüz olmuş.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.